Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Biz de hazırız. O halde Gamze ve İsmail için birinci etabın ilk dört harfi lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Sizlere bol şanslar.
Sağ olun.
Hadi buyursunlar. F ile başlar.
Fuar. F-U-A-R.
Hadi deneyelim.
Fark. F-A-R-K.
Gelsin. Şöyle kullanmadığımız sesli harf.
Füme. F-Ü-M-E.
Güzel gelsin. Bir M var ama orada değil. Gelir mi? Gelemedi. Filmmiş efendim.
Evet, çok doğru.
Olur. Birinci etapımızda ilk sorularda bunlar olur. Aslında şöyle bir avantajı vardı fümenin. Hani M'nin gelebileceği tek yer kelime sonuydu. Belki yakalarız dedim ama zaten efendim şu masada bir nazar boncuğu eksi gözüme çarpıyordu. Şöyle Gamze ve İsmail'in tam ortasına doğru iliştiriyorum. İsmail ikinci soruyla bu işi toparlıyoruz.
İnşallah.
Toparlayacağız, merak etmeyin.
Toparlayacağız efendim. İsmail de garanti verdi. O halde hemen Gamze ve İsmail için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime ekrana gelsin. Buyursunlar. İ ile başlar.
İmza.
Kodlayalım.
İ-M-Z-A.
Gayet güzel gelsin.
İlçe. İ-L-Ç-E.
Güzel bir deneme yardım eder mi? Bir E var.
İ-D. İ-D. I-G-D-E.
İ yumuşak G, D, E.
Yumuşak G, pardon.
Gelsin İ de.
Evet. İğne. I-G-N-E.
İ yumuşak G, N, E gelsin.
Evet. Yok.
Şimdi son hakkımız, aman dikkat.
Ne var?
İnme. İ-N-M-E.
Ah İsmail o son anda o M'yi gördü.
Yok. İsmail, hayır.
İnme olamayacaktı.
Diyecektim ama. Hayır.
İnceymiş.
Ya. Tam söyleyeceğim.
O dediğin anda o M'yi yukarıda gördüğün anı gördü.
Evet.
Son anda gözüm yukarı kaydı tabii.
<laughs> Şimdi zaten <laughs> biraz daha burada şöyle bir şansımız da var.
Dürseydim keşke şuradan.
İlerleyen etaplar için de anlatayım. O 10 saniyelerimizi birbirimizle de böyle fısıldaşarak kullanabiliriz.
Tamam.
Yani oradan yeni kelimelere cevap vermeden önce kullanabiliriz. Şimdi tam burası Gamze benim sorumluluk aldığım yerdir. Efendim Gamze ve İsmail'in birazdan seyredeceğiniz üzere bu etapta ilk doğru cevap verecekleri soru geliyor şimdi ekrana.
Evet geliyor.
Söz verdim artık ona göre.
Tamam.
Bakalım o kelimenin ilk harfi neymiş? Hadi buyursunlar. K ile başlar.
Kasa.
K-A-S-A.
K-A-S-A.
Gelsin.
Sözümü tutmamı sağladığınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Biz sözümüzü tutarız.
Bu sefer de söz birliğiyle kasa kodlandı.
Evet.
Belli ki İsmail sen sık sık yarışmada, kodlamada Gamze'nin yanında olacaksın gibi.
Evet, ben kesin olacağım.
Ama daha önemlisi sözünüzü tuttunuz, teşekkürler.
Rica ederim.
Rica ederiz efendim.
Kasaya da 1000 liraya eklemiş olduk.
Teşekkürler.
Bu 1000 liraya koyduk, bunun devamı gelir efendim. Şimdi sırada sizin için birinci etapın 8 harfli puzzle kelimesi var. Ve ben şu geleneksel hatırlatmamı hemen bütün masalar içinde yapayım. Biliyorsunuz her harf açıldığında o puzzle kelimenin değeri birazcık düşüyor ama özellikle kelime sonlarında o meklerde maklarda hata yapmamak için bazen çok emin değilsek birkaç harfin açılması işimize yarayabilir. Hatırlatmasını yaptıktan sonra Gamze ve İsmail için birinci etapın 8 harfli puzzle kelimesi geliyor ekrana. İpucu cümlemiz şöyleymiş. Kalbim ve aklım arasında savaş var demişiz. Ç ile başlar.
Çelişki.
Buton.
Ç, E, L.
Kodlamaya gerek yok. Kelimeyi alayım.
Çelişmek.
Çelişmek.
Çelişmek olabilir mi? Neden olmasın?
Mek mak. Evet.
Evet, özür dilerim.
Şimdi şanslı olduğunuz konuyu söylüyorum. Eğer butona bastıktan sonra çelişki deseydiniz gitmişti.
Evet.
Gamze kodlamak yerine yine çelişki deseydi gitmişti.
Allah.
İsmail
Hemen
Ben hemen.
şanslı bir yerde devreye girdin.
atladı. <laughs>
<laughs>
Çok şükür diyelim 2400 liraya geldik. İyi başlangıçtır. Sorun yok. Meryem ve Neslişah için birinci etabın ilk dört harfli lingo kelimesini getiriyorum ekrana. Arkadaşlar bol şanslar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hadi buyursunlar. B ile başlar.
Baba. Baba.
Gelsin.
Bana. Bana.
Bana mı?
Olmayabilir, olmayabilir.
Ne yazık ki değil.
Baca. Baca.
Baca olabilir mi? Yine değil.
Baro. Baro.
Gelsin bir baro, süreyi tazelemiş olalım. Şimdi son hakkımız.
Baza. Baza.
Baza olabilir mi? Olsun artık.
Son dakika.
Yunus evet bence de baza dedi. Bu dört harfli kelimelerde işte bu çok sık oluyor.
Evet.
Evet.
Yani insan şey gibi düşünüyor efendim. Tamam ya hemen bundan sonrası gelir ama çok seçenek olduğu için bazen sorun yaşanabiliyordu. Can havliyle gelen barodan sonra bazaya ulaştık, güzel oldu.
Evet.
İlk 1000 liraya da kasaya attık. İnşallah devamı da gelir arkadaşlar. Hemen Meryem ve Neslişah için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelimeye getiriyoruz. Buyursunlar. P ile başlar.
Para. Para.
Deneyelim.
Paso. P-A-S-O.
Paso gelsin.
Pala. P A L A.
Hadi deneyelim.
Yani L.
Ne kullanmadık?
Park. Olmaz. P A R K.
Bir de park gelsin. Şimdi son hakkımız. Gelmedi, neymiş acaba?
Aa,
Pati.
Pati.
ya.
Çok da severim.
Bir de, bir de.
Evet. Kolaymış.
Sağlık olsun. Biraz daha çeşitlendirirsek halledeceğiz. Zaten efendim o tatlı masanın da eksiği olan nazar boncuğunu iliştirmek için bize bir sebep olsun. Şöyle hemen ikinizin ortasına iliştiriyorum. Ve hemen telafi edeceğimiz bu etabın son dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. Ç ile başlar.
Çatı. Ç-A-T-I.
Hadi gelsin.
Çalı. Ç-A-L-I.
Güzel olabilir mi? Bu sefer işler yolunda gitti.
<laughs> Evet.
Güzel oldu. Hızlı bir şekilde bulmuş olduk. Ve böylece kasayı 2000 liraya getirdik. Güzel başlangıçtır. Şu puzzle'da üstüne güzel bir yerde yakalarsak güzel bir kasayla bitirmiş olacağız. Efendim Meryem ve Neslişah için bu etabın 8 harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla geliyor. Buyursunlar. Bir işte elde edilen sonuç verim. R ile başlar.
Randıman.
Randıman mıdır? Neden olmasın? Biraz zor yerden mi geldi?
Biraz.
Biraz.
<laughs> Biraz acaba yaşı büyük bir kelime mi? Ben de mesela çok hızlı yakaladım ben.
Reji bizde potansiyel gördü herhalde, ondan oldu.
<laughs> Büyük ihtimalle. Vallahi olsun. Hata yapmadık en azından. 3000 lira iyidir arkadaşlar.
Evet.
Güzel başlangıç. Melek ve Yunus için birinci etapımızın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Sizlere bol şanslar.
Teşekkürler.
Hadi buyursunlar. U ile başlar.
Utku. U-T-K-U. Utku.
Hemen gelsin. Utku. Bir U daha var.
Ulaş. U-L-A-Ş.
Ulaş.
Hayır.
Ulus. U-L-U-S.
Ulus da gelsin.
Uzun. U-Z-U-N.
Uzun gelsin.
Melek bir an eyvah dedin değil mi?
Evet ya.
Ulaş'ta şöyle kurtardın aslında. Belki bilen vardır. Sivas'ın bir ilçesi olduğu için sözlüğümüzde vardı.
Evet onlar.
Normalde sözlüğümüzde olmayabilirdi. Bu şekilde de efendim uzuna ulaşmış olduk.
Saniyeyi bekleyelim.
İlk 1000 liraya attık. Güzel oldu. Hadi devam edelim. Melek ve Yunus için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelimemiz geliyor. Buyursunlar. T ile başlar.
Takı. T-A-K-I.
Hadi gelsin.
Tork. T-O-R-K.
Tork deneyelim. R'yi bulduk.
Tura. T-U-R-A.
Ne kullanmadık sesli harf?
Tire. T-I-R-E.
Tire gelsin.
Tire.
Yok ya. Vallahi.
Güzel oldu.
Güzel oldu.
Efendim burada tork, tura derken tireye de ulaşmış olduk. 1000 lira daha attık kasaya, 2000 lirayla devam ediyoruz. O halde hiç hızlarını kesmeyelim çünkü onlar belli ki hızlı hızlı devam edecekler. <laughs> Melek ve Yunus için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. Ü ile başlar.
Ülke. Ülke.
Hadi gelsin. Oo.
Ülkü. Ülkü.
Ülke olabilir mi? Neden olmasın? Güzel de gitti. Vallahi tebrik ediyorum. Oldukça hızlı bir şekilde efendim hakikaten 3'te 3 yaptık. 3000 liraya getirdik kasayı. O halde şu puzzle kelimede de hata yapmayalım ki kasamız iyice yükselsin. Melek ve Yunus için birinci etabın 8 harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla geliyor. Buyursunlar. Genellikle kahvaltılarda yenen tatlı demişiz. M ile başlar.
Ben üretiyorum.
Gerçekten.
Aa.
<laughs>
Ben üretiyorum.
Gamze de ben üretiyorum diyor bana orada.
Kilitlendim.
Hayır, şimdi harflerin zaten çoğu gelmişti.
Evet.
Ve çok da severiz. <laughs> Nazar demek.
Yiyor muyuz çok?
Evet, ya severiz, evet.
Biz puzzle'ları da yani çok iyiydik aslında da. Severiz tabii kahvaltılarda son final.
Vallahi ben hatta reçelden daha çok severim marmelatı. Efendim zaten şimdi biraz iyi başlamıştık. O masanın nazar boncuğunu belki de iliştiremeyecektik. O da onun sebebi olsun. Hiç merak etmeyin. Şu nazar boncuğunu şöylece iliştiriyorum.
Teşekkür ederim.
Yine de kasamız 3000 lirada bir sorun yok. Zaten ikinci etapı telafi ederiz. Meryem ve Neyse Şat 3000 lirayla tamamladılar. Gayet güzel. Gamze İsmail 2400'deyiz. Halledeceğiz.
Sıkıntı yok. O iş bizde.
Kesinlikle sıkıntı yok. Halledeceğiz efendim. O iş onlarda. O halde hiç zaman kaybetmeyelim. Lingo Türkiye ikinci etapla devam edecek.